Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iki şişte örebileceğiniz, ilk defa örgüye başlayanların da kolaylıkla örebileceği kolay bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerekli malzemelerim 3 mm böyle 2 adet şişim var ve patiklik iplerim var. Öncelikle açık rengimizle örmeye başlayacağım. Bunu iki renkle örebileceğiniz gibi tek renkle de örebilirsiniz. İlmek atarak başlayacağız. Ben ipimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Tek şiş üzerine bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. İlk sırada ilmeklerimi böyle oldukça gevşek atıyorum. Sıkı sıkıya ilmek atışı yapmayalım. Böyle 54 adet ilmek atalım. Evet, 54 adet ilmeğimi şişime attım. Benim bu ilmek sayım 36, 37 ve 38 ayak numaraları için olur. İlmek sayılarında artma eksiltme yaparak büyük ve küçük ayak numaraları için ayarlama yapabilirsiniz. 4 ilmek eksik fazla yapabilirsiniz. Şimdi burası örgümün arka yüzü. Arka yüzünde örmeye başlıyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Yanındaki iki ilmeği ters örüyorum. 2 ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya attım. Şöyle ilmeğimi gevşettim. Bu ilmeğimi düz ördüm. İlk sırada ilmekleri örmek biraz zor olabilir. İlmeği gevşettim. Bu ilmeğimi de düz ördüm. 2 ilmeği düz ördüm. 2 tane ters örüyorum. 2 ilmeği ters ördüm. İpimi geriye attım. 2 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters, 2 ilmeğimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar böyle gidelim. Evet, en son 3 ilmeğim kaldı. Üçünü de düz olarak ördüm. Örgümü çevirdim. Örgümün ön yüzüne geldim. Şöyle bakın, düzler, tersler belli oluyor. İlmekleri göründüğü gibi öreceğiz. İlk ilmeği her zaman örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum. Bakın, iki tane ters ilmeğim var sırada. Onları ters ördüm. Sonrasında iki tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. İki tane ters ilmeğim var. Onları ters örüyorum. İki tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum.
2 tane ters. Şöyle lastik örgümüzü ortaya çıkarmış olduk. Düzleri düz, tersleri ters olarak göründüğü gibi örelim. Hem örgünün ön yüzünde hem arka yüzünde bu şekilde örelim. İlmekleri göründüğü gibi örelim. Evet, bakın bu şekilde sırayı tamamladım. Şöyle göstereyim. Burası örgümün ön yüzü. Lastik örgü ördük. Şöyle arka yüzünde göstereyim. İlmekleri arka yüzde de ön yüzde de görüldüğü şekilde ördük. Şöyle düz örgünün şu kısımlarını sayarsak eğer bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 diş olmuş oluyor. Bu şekilde şu an örgümün arka yüzüne geçtim. Arka yüze geçince diğer rengimi alıyorum. Bu şekilde pembe rengimi bağladım. Krem rengi bırakıyorum artık. İsterseniz burada tek renkte de ilerleyebilirsiniz tabii. Ben bu sefer iki renk örmek istedim. Bu modelin tek renkli halinde daha önce kanalımda örmüştüm. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Artık lastik örgüyü bırakıyorum. İlk ilmeği renk geçişlerinde örelim. İlmeklerin tamamını ters örüyoruz. Şöyle. Örgünün arka yüzündeyiz. Renk geçişi yapıyoruz ve ilmeklerin tamamını ters örelim. Son ilmeğimi düz ördüm. İlk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum. Kenarlar daha düzgün ortaya çıksın diye. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Burada da yine ilmekleri ters olarak öreceğiz. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak öreceğiz ve haroşa sıralarını oluşturacağız. Bakın şöyle bir diş haroşa sırasını oluşturdum ben. Şöyle sıra sonuna kadar gideceğiz. Şöyle göstereyim sizlere patiğimde de bakın. Böyle haroşa sıralarını öreceğiz. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak öreceğiz. Bu şekilde örgümüzü oluşturmuş olacağız. Toplamda bu şekilde 28 diş haroşa sırası örelim. Evet, bakın böyle sıraları tamamladım. Örgümün ön yüzünden şu haroşa sıralarını saydığımda böyle tek tek toplam 28 diş haroşa sırası oldu. 28. sıra böyle şişimin üzerinde örgümün ön yüzünü ördüm. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde krem rengimi şöyle bağlıyorum.
Pembe rengimi kesiyorum. Artık krem rengimle örmeye devam edeceğim. Şimdi arka yüzde bir renk geçişi yapalım. İlmeklerin tamamını ters olarak örelim ve rengimizi değiştirelim. Şöyle. Evet, arka yüzde renk geçişini yaptım. Krem rengime geçtim. Şimdi lastik örgümüze başlayacağız. Onu kuralım. Burada nasıl başladıysak öyle devam edelim. Bakalım. Ters örgüyle başlamışız. İlk ilmeği örmeden alalım. 2 tane ters örelim. Sonrasında ipi geriye atalım. 2 tane düz örelim. 2 tane ters örelim. 2 ters, 2 düz şeklinde böyle ilerleyelim. Evet, örgünün ön yüzünde en son 3 ilmeği düz olarak ördüm ve bitirdim. Bakıyoruz burada da bakın. En son ilmekler düz. Yani karşılıklı olması için alt tarafa şu lastik örgünün sıralarına dikkat ederek bu örgüyü de kuralım. Şimdi örgünün arka yüzüne geçtim. Arka yüzde de ilk ilmeği örmeden aldım. 2 tanesi ters, onları ters ördüm. Bakıyorum şöyle, 2 tanesi düz, onları düz örüyorum. 2 tanesi ters, onları ters örüyorum. Arka yüzde de ön yüzde de ilmekleri göründüğü gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters, düzleri düz, tersleri ters şeklinde örelim. Hem örgünün arka yüzü hem ön yüzünde lastik örgü ortaya çıkmış olacak. Evet, bakın böyle lastik örgümü tamamladım. Burası ön yüzü, şurası arka yüzü. Şimdi ön yüzden şöyle şu düz örgünün şu sıralarını, dişlerini saydığımda 10 tane olacak. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi ön yüzündeyiz. Burada ilmeklerimizi kesiyoruz artık. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. Hep bu şekilde ilerliyoruz. Şöyle bakın, ilmekleri kapatmaya başladık. Son ilmeğe kadar gidelim. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da şöyle bir defa ters olarak ördüm. İpimi şöyle kısa kesiyorum. Ve tamamlamış olduk örgümüzü.
Patiğimizin örgüsü bu kadardı. Şimdi dikimine geçelim. Evet, şimdi patiğimizin dikimine geçeceğiz. Öncelikle şu kısmına bir bakalım. Burayı aynı olması için şöyle ters örgülerin olduğu tarafı burun kısmına yapmışız. Burası bu tarafa denk gelecek. Şöyle tersini çevirelim. Öncelikle şu topuk kısmını dikelim. Burası ayağımızın şu tarafı olacak. Bu tarafı ise topuk kısmı olacak. Şimdi burayı dikelim. Şöyle şuradan bir başlıyorum. Burada bir büzme işlemi yapacağım. O yüzden dikmiyorum. Bakın böyle. Bu şekilde ilmeklerden alıyorum. Tek taraflı alıyorum. İç taraftaki ilmeklerden alıyorum. Böyle diker gibi gidiyorum. Bakın böyle aynı onun dengine kadar işlemi yaptım. Sonrasında şöyle hem büzüp hem bağlıyoruz. Şu şekilde. Şimdi dikebiliriz artık. Böyle bir yuvarlama işlemi yaptık ki burada bir sivrilik olmasın diye, bakın böyle daha iyi oldu. Giyerken daha rahat olacak. Şöyle artık dikebiliriz. İç taraftaki ilmekleri alarak ben böyle karşılıklı dikim yapıyorum. Böyle pembe renkli kısmı dikimini tamamladık. Şimdi burada ipimizi düğümleyip koparıp krem rengimize geçeceğiz. Burayı krem renkle dikelim. Bu kısmının dikimini tamamladık. Şöyle göstereyim. Bakın böyle. Şimdi bu kısmı yine tersinden krem rengimizle dikelim. Şimdi bakın bu kısmın dikimini tamamladım. Burası böyle kalacak. Şimdi yine tersini çevirelim. Şu kısmında da yine aynı işlemi yapalım. Büzerek şu pembe kısmı dikelim. Buradaki gibi aynısını yapalım. Evet, bakın şu kısmı diktim. Pembe renkli kısmı şöyle. Krem renkli kısma da geçtim. Şöyle dikimini yaptım. Şöyle. Şimdi şu kısmı dikeceğiz. Şöyle dikelim burayı da.
Şöyle iç taraftan ilmekleri alarak dikmeye başlayalım. Tersinden dikiyoruz. Yine ayağa giyilebilecek şekilde burada boşluk bırakmaya dikkat edelim. Böyle ölçerek ilerleyelim. Şöyle şu kısmını dikelim. Evet, patiğimin dikimini tamamladım. Şöyle ayağa giyecek şekilde bıraktım. Şu kısmını diktik. Şöyle ayağa giyildiğinde bakın bu şekilde görünecek. Gayet güzel. Bakın böyle ayağa oturan bir model. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olarak örgülerimi, videolarımı takipte kalabilirsiniz.